Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün random bir takımla win almaya çalışacağız. Biraz ayrı ayrı atladık. Sadece benle gelen bir arkadaş oldu. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Sürprizlerle dolu olduğu kesin. Şüphesiz. Burada çanta iki var.
I got supplies.
Atlayan oldu bu arada. Sağda. Çık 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 çık. Hayırdır lan? Terbiyesiz ya. Bekle orada. Ben kurtaracağım seni. Bekle. Bir reload edeyim. Bekle. Hiç kıpırdama.
Tamam.
Basacak sadece beş tane sargın var. Bunları dönebilirsin o esnada.
Sıkıntı yok.
Okey. Ah dur. Saldım. Öl artık öl. Daha uğraşıyor ya. Var mıydı kitin? Okey. Ben bir şuna bir bakabilir miyim?
Var var.
Okey. Şu skarını al. Skarını al. Adamın sende bir şey var mı? Silah?
M dört var.
Ha tamam. Okey. Varsa iyisin.
Şey pardon, M on altı, M on altı var pardon.
O zaman ben sana U M P salayım. Gel. Saldım şunu. Oto bir şey kesinlikle işe yarar. Bekle. Şuradan bir alalım alacağımızı bir şey varsa. Bomba falan sallıyorlar.
Biz onu alayım ben.
Aa al al al. Biz onu reloadla hatta. İyi bir silah. Bekle geliyor. Bekle. Çözdük.
Karşıda, karşıda, karşıda.
Okey gördüm gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Sen cover'da mısın?
İçeride.
Cover'dasın.
Evet evet içerideyim.
Hop bekle. Cam basma sakın. Yeşil alandayız. Bekle bekle. Geleceğim. Sen sabırsızlanma. Telaş yapma. Ama sen çok oldun ya. Vallahi.
Arkaya atladı. Atlayacaktı, atlayamadı. Tek gitmeseydin ya.
Yok. Ah! Bu kadar basit. Bot mu lan o? Gel gel gel. Kile ihtiyacımız var.
Hiç basma.
Aa şey var abi. Rozhok Tepe yapacak olan bir adam var galiba. Araç gördüm. Biz şurada dursak iyi olacak. Buradan bir keselim bakalım.
Evet. Solda Toros var.
Evet.
Allah abi sık sık sık. Çok yedi. Çok yedi benden. Kaçmazsın ya.
Ama arkaya gitti.
Of, gel abi gidelim. Hemen takibimizi sürdürelim.
Bunlar gitti. Ruins'e gitti.
Haydi. Geliyoruz. Bu biraz seni endişelendirse iyi olur.
Bunlar Ruins. Ruins evlerine girdiler.
Ne? Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz seni. Burada adam var.
Tamam.
Bekle. Abi git gel yapsana. Kat, en alt katta bir git gel yap ya. Kafa karıştır. Ah! Bomba sallamış. Abi bana gelmen lazım. Tut beni. Bekle. Onlar pushlayamaz. Geliyor ama bekle. Bırakma abi beni. Beni bırakma.
Atladı biri.
Tamam, beni bırakma.
Yok yok, bırakmıyorum. Bırakmıyorum.
Benden yedi. Soldakini alırsın. Alırsın. Bekle abi. Helal be. Süpersin. Çok iyisin abi. Üf, benden çok yemiş değil ki. Vallahi gitseydik çok üzülürdüm ya. Şurası iyi gibi abi. Yüksek bir ihtimalle almışlardır ama en azından.
Adam var, adam var, adam var. Adam var
Nerede abi?
Marked a location.
şurada. İşaret koydum.
Hı, okey.
Drop'un olduğu yerde
Bakıyorum. Bekle abi. Bekle bekle.
geziyordu biri kulübenin orada.
Gördüm gördüm. Pembeli değil mi sadece? Pembeli. Onun dışında var mıydı?
Evet, bir, evet bak bir kişi sola açıldı şuraya.
Yok, bot bot o ya.
Marked a location.
Bot abi dur. Geldim. A V M mermisini boşa harcadık ya. Abi ben onu alırken sen de şu aracı alır mısın? Ufak ufak alana gidelim.
Ben
Bu bot.
tamam, aracı alıp geliyorum ben de. Dikkat, düşme, dikkatli ol.
Yok yok, bot abi bu. Geç fark ettim. Yani inşallah bottur.
Orada drop vardı çünkü, o yüzden diyorum.
Oha lan oğlum, sen bot değil miydin lan? Ay bot sandım. Abi M yirmi dört varmış. Kullanabilirim diyorsan çek.
M dördü bırakayım. Groz'a devam edeyim ben.
Groza iyidir abi.
beş elli altı bıraktım.
Sıkıntı yok abi, gel. iki yüz doksan tane var.
Yok, drop'u almışlar dedim.
Ha yok, drop salla abi. Boş. Drop'la hiç işimiz yok. Hiç ilgilenmiyorum. Abi burada buggy var.
Buggy var. Evet.
O buggy spam değil. Buraya uçarak araç gelmez.
Aynen buraya buggy bırak, araç bırakmaz normalde.
Şu buggy'mizi bir alan içine alalım mı? Lazım olur.
Tamam, bir diğer buggy alanda.
Uf, alan o kadar ters bir yere oynuyor ki abi şimdi. Ne yapmalı gerçekten bilmiyorum. Adam var. Teşekkürler dostum. Abi bir saniye buraya bir smoke'lar mısın?
Tamam.
Tamam. Abi çok kastı ya. Burada, burada bırakalım. Araçlarla işimiz yok.
Geride adam var.
Geride değil abi. Gel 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 gel. Şu tepeyi alalım abi biz.
Marked a location.
Sağ taraf kaynıyor ya.
Tepeyi aldık.
Allah. Tepeyi aldık mı var ya. Vallahi abi bunların içinden geçeriz.
Aynen. Efsane olur tepeye alırsak.
Abi sen sol tarafa bak elli beş yönüne. Ben şu sağ aşağıya bakıyorum. Onlar dışında kimse var mı? Aa, adam düşmüş.
Tamam.
Hemen çekelim babacığım. Birini çektim abi. Aa, bunu da çektim. Abi dikkat, sana deniyor.
Gördüm.
Nerede? Peki adamı gördün mü? Sana deneyeni.
Yok. Aynı arkasındaydı. Kalkanın arkasındaydı.
Hı, kalkan arkası mı? Ha, bekliyoruz. Abi dikkat, ne yapıyorsun? Gel. Tamam, sıkıntı yok.
Şu, şu istikametten sıkıyor.
Okey okey, gördüm
Şurada.
Marked a location.
gördüm. Abi.
Abi nerede bu ya?
Hayır hayır, sen cover'dasın zaten. Nasıl sıkıyor?
Hile bu. Kesin hile bu.
Hile hile, net hile ya.
Açıkta geziyor.
Ben şunu almak istiyorum. Bir dakika.
Aynen. İlk bunu almıştım zaten.
Diğerini al. yedi. Abi bir saniye.
Abi
Var var var.
zaten cover'daydım ben.
Bunda bir şey var ya.
Nasıl beni alıyor?
Eğimdesin abi. Sana açısı yok ki. Sana açısı yoktu ki o adamın ya.
Aynen. Bak önünde gidiyor.
Hadi be. Hadi. Göster. Ben hala alandayım neyse ki.
Kalkan açmış ileride.
Oha lan.
Arkam var.
Arkam da varmış.
Acaba onlar mı beni alıyordu susturucuyla? Bir şey diyemem.
Hayır hayır, hiç sanmıyorum.
Abi bu ne ya? Alana oynamam lazım.
Önünde.
Gördüm.
Hemen önünde. Tam cephendeydim.
Sprey böyle atılır.
Diğeri sağında.
Aa Rümeysa mı?
Hemen sağında.
Allah seni kahretmesin. Bir. Bu kadar basit be. Ne yapıyorsunuz siz böyle ya?
Eline sağlık.
Kolsuzlar size eyvallah abi. Cansın, senin de eline sağlık. Gerçekten çok iyi taşıdın.
Eyvallah, sağ olasın.
Adamlarda vardı ama bir şey abi. Bu adamlar net hile.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Random bir ekiple win alma challenge'ı böyle bitti. Muhteşem bir finaldi. Gerçekten çok iyi taşıdı arkadaşlar. Yanımdaki arkadaş için söyleyeyim tabii. Diğer arkadaşlar da kill almış. Birer ikişer tane. Muhteşem bir win oldu gerçekten. İnanılmaz bir deneyimdi. Hiç tanımadığım bir ekiple. Süperdi yani, söylenecek bir şey yok. Videomu izledikten sonra like atın, kanalıma abone olun ve e, videoma muhakkak yorum bırakın. Sizce bu tip videolar gelmeli mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.